Dünyadaki bütün işlerin %66'sını kadınlar yapıyormuş. Bütün dünyada üretilen gıda ürünlerinin %50'sini kadınlar üretiyormuş. Bunun karşılığında da bütün bu üretilen, ortaya çıkan zenginliğin, gelirin sadece %19'una kadınlar sahip.
Mikro kredi burada önüme çıktı, karşıma çıktı. Ve yapabileceğim en önemli katkılardan bir tanesi birey olarak bu alanda çalışmak olduğuna inandım.
Ben son teşekkürümü de kahramanlarımıza yapmak istiyorum. Mikrokredi almak ve onu gerçekten doğru bir şekilde kullanıp üretken hale gelip bunu o bulunan yoksulluk altındaki bulunan noktadan yoksulluk sınırının üzerine çıkarıp bunu vergi ödeyen noktaya gelebilen insanlar haline gelen bu çok değerli dostlarımıza.
Dolayısıyla mikro kredi ile kredi alanlar normalde krediye ulaşamayan, parası sınırlı olan insanlar. Onun için onlar bu parayı çok daha etkili kullanıyorlar.
Aldığımız mikro krediyle, yufkadan gelirimizle bir araba aldık.
Başta bir tezgah olarak aldım, yani bir tane yaptım.
İşimi kurarken tabii ki sıfır sermaye ile kurdum ben.
Aldım parayı, değerlendirdim.
Tek hedefim fabrikalara yemek yapmak, bayanlar olarak. Çünkü çocukları var, yaşlıları var. Sürekli gidip çalışamayan insanlar bunlar. Ama mahallemizde olursa, ayağımıza, bizim işimiz ayağımıza gelirse biz muhteşem işler başarırız.
Muhteşem bir proje. 45 bin kişiye ulaşmış. 8 yıldır devam ediyor ülkemizde. İzmit, Sakarya, Eskişehir, Gaziantep, Diyarbakır, Batman gibi muhtelif illerimizde faaliyet gösteriyor. Maya Vakfı, Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı ve Türkiye İsrafı Önleme Vakfı tarafından yürütülüyor.
Mikrokredi Türkiye'de daha yeni yeni tanınıyor. Çok küçük miktarlarla insanların, özellikle kadınların çok büyük olanakları harekete geçirebilmesine imkan sağlayan bir çalışma.
8 yıldır mikrokredi uygulamasını ilk önce Diyarbakır'da, şimdi 50 ilde 66 şubede uyguluyoruz. 45 bin kişiye ulaşıldı. 90 milyon lira kredi verildi. Teminat, kefalet, icra mahkeme prosedürü olmadan böyle bir durumda geri dönüş oranı %100.
Kadınların en önemli teminatı vicdanları ve bu tıkır tıkır işliyor.
Bu bir bağış değil, kredi olması nedeniyle insanları sürekliliğe, sürdürülebilirliğe yönlendiriyor.
Bu işe kalkıştıklarında belki çevrelerinden çok tepki alıyorlar, eleştiri alıyorlar. Sen yapamazsın deniliyor.
Çok zorluklarla karşılaştım, çok tepki oldu.
Ailem tepkisi çok büyüktü, yapma etme diye.
Etraftan halen de tepki alıyorum. Nasıl 2-3 yıldır devam ediyorsun diye.
Bebek var, çocuk var, hani tek başına nasıl yapabilirsin?
Yani çok mutlu, hele buraya gelişime, mikrokredinin böyle olabileceğini tahmin etmiyorlardı yani.
En çok heyecanlandıran beni önceliklerini sorduğunuzda biraz işte acil aile masraflarını karşıladıktan sonra nedir önceliğiniz deyince çocuklarımın, özellikle kız çocuklarımın okuması diyorlar.
Dört çocuğumla beraber kolay değil. Hem evimi aksatmadım hem çocuklarım çok kaliteli yerlerde okuyorlar. Onları başarılarını engel etmeden.
Türkiye genelinde bu işi çıkarana, mikro kredi olsun, maya olsun, bayanlara destek açısından olsun gerçekten ihtiyacımız vardı. Yani bir kadın olarak küçük görülmemek için bizim de başarılarımızı göstermemiz için bunu gösterene çok teşekkür ediyoruz. Çıkarana teşekkür ediyoruz.
Gerçekten hepiniz birer mucize yaratıyorsunuz.
Böyle bir projeyi hayal edip faaliyete geçirmek, ülkede hayata geçirmek müthiş bir olay. Çok kutluyorum onları. Çok da şanslıyım ki beni bir ufacık tarafına dahil ettiler. Ben gönüllü elçisiyim bu projenin.
Gerçek birer girişimci haline gelmiş olan bu muhteşem insanları ben tekrar huzurlarınıza tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben bu ödülü tarihi kent Mardin adına alıyorum. Çok teşekkür ederim. Bu ödülü ailem adına alıyorum.
Tabii bu yarışmaya ilk defa katılıyor Şanlıurfa. Ben bu ödülü Şanlıurfa adına alıyorum.